Kalın bağırsak polipleri toplumda sık görülen bir hastalık. Dolayısıyla kalın bağırsak poliplerinin tespit edilebilmesi için de tarama yöntemlerine ihtiyaç var. Çünkü elli yaşından üstünde toplumda, yani sokakta yürüyen elli yaşının üzerindeki bireylerde polip görülme şanssızlığı yüzde otuz civarında. yetmiş yaşın üzerinde bu oran yüzde ellilere kadar çıkmakta. Poliplerle kalın bağırsak kanseri arasında da direkt bir ilişki var. Bu nedenle de tarama yöntemleri önemli. Fakat benim herhangi bir şikayetim yok, hiçbir belirtim yok. Ben niye bu tetkikleri yaptırayım, taramayı niye yaptırayım, niye kolonoskopi olayım veya niye başka tetkikler yaptırayım diye sorgulamamanız gerekiyor. Bunun nedeni kalın bağırsak polipleri çok az bireyde belirti verir. Çok sessiz seyreder. Ta ki çok büyük çaplara ulaşana kadar, ta ki üzerinde kanser gelişene kadar, ta ki üzerinde kanama yapıp veya bağırsağı tıkayana kadar. Bu nedenle polipler genellikle belirti vermezler. Bu özellikleri nedeniyle biz tarama yöntemlerinden yararlanmamız gerekiyor. Bu nedenle de elli yaşını geçen bireylerin veya ailesinde daha önce polibi veya kalın bağırsak kanseri olan bireylerin yine risk grubuna göre tarama yöntemlerinden yararlanması gerekiyor. Belirtilerini beklememeleri gerekiyor. Çünkü belirtiler çıktıktan sonra muhtemelen kanser gelişmiş oluyor polip üzerinde. O da tedavi edilebilir bir evrede oluyor ama hastalığın önlenmesi açısından biz kanser gelişmeden polipleri eğer temizlersek hastalığı tamamen önlemiş oluyoruz.